Lütfen. Yapmayın bakın. Yapma. Dağıtmıyorum. Lütfen böyle bir şey olmaz. Ya sizin sağlığınız her şeyden önemli ya. Olmaz. Ya sizin bir tane canınız benim çok kıymetli.
Götüremem.
Lütfen. Olmaz.
Şey gibi bak. Araya atıyor, atmıyor.
Ya lütfen ya, siz bilinçli olacaksınız arkadaşlar ya. Ya sağlıkçılar sizin için uğraşıyor. Bak bizler sizin için uğraşıyoruz. Bak kırmızıya dönmüşüz Çorum olarak. Şunu maviye döndürelim. Sizler için uğraşıyoruz değil mi? Nasıl trafikte yaya çok önemliyse sağlıkta da maske, mesafe çok önemli. Hepimiz için mesafemiz o kadar önemli. Siz bilinçli insanlarsınız. Bak hepiniz 60 yaşın üstündesiniz. Benim babam, abim yaşındasınız. Lütfen. Bak mesafenizi koruyun. Birinizin canı hastalansa ben mahvolurum. Lütfen. Lütfen bak bilinçli olalım. Bak şimdi değil, her zaman. Ya küçücük bir maske için ya da şapka için kendinizi heder etmeye gerek yok. Lütfen arkadaşlar buyurun dağılın. Buyurun. Lütfen kolonya ikram edeyim. Buyurun. Hepinize kolonya ikram edeyim. Buyurun efendim. Buyurun. Lütfen. Ya siz bizim için çok önemlisiniz ya. Ya o kadar önemlisiniz siz. Lütfen. Siz bizim büyüklerimizsiniz ya. Lütfen yapmayın. Buyurun. Buyurun efendim.